Şey sıkıntı. Bir öncelik sıralaması vekilimin dediği gibi olması lazım. O yok. Engellisi olan, yaşlısı olan, işte o işte maalesef.
Adamı olan alıyor. Adam olmayan bir kaldı. Bizi kovuyorlar, zorla şehrimle tutuyor. Bizi bir şey diyorlar bu dersin.
Çadırda.
Çadırda
Dün geldi daha bu çadırda.
Kaç çadır var şu anda burada?
Bir aydır biz merdivenler boşta aralarından yattık.
Vallahi bilmiyorum ben.
Yemin ederim hasta oldum. Arkadaşlar. Kurum kolu şeyler merdiven boşta yattık. İçinde. Bir aydır.
3 mü 4 ev oldu.
Yani biz insan değiliz. Biz vatandaş değiliz.
Yani hep öyle tek değil.
Yani vallahi de güzel çıktım yani.
Çadır eksiği var değil mi hala?
Evet.
11 kişi aldık biz bu çadırda 5-6 gün. Hepsini de dağıttık. Bir yanı Kayseri'ye gitti, bir yanı Konya'ya gitti.
Sen şey yapacağım, Gel hadi.
Yeri olan gitti. Olamayan?
Ne yapacaksın o süreçte?
Bizim çocuklar yani gönderdik.
Ha.
Kilo alacağız. Üşümüyor. Gece soğuk oluyor.
Yine kadınlar da değil mi bütün?
Bak ben de kürege muhtaç oldular getirdim. Bunlar da kürege muhtaç oldular. Gel.
Hadi siz de sağ olun. Geçmiş olsun. İnşallah hep birlikte atlatacağız.
İnşallah.
Hadi.